Belirttiğimiz kitabın İnsan Yayınlarından çıkan Veliliğin Sonu Hakim Tirmizi'nin kitabının 39. sayfasında şöyle bahsetmekte. Eserin bütününden anlaşıldığı kadarıyla Tirmizi yaşadığı muhitte hakim olan tasavvuf anlayışından hoşnut değildir o devirde. Rahatsızlık duyduğu hususların başında belli çıkarlar için tasavvufu istismar eden insanlar gelmektedir. Ayrıca bir şekilde bu hayatın içinde dalıp aslında hiçbir mesafe kat edemedikleri halde erdiklerini zanneden <coughs> ve özellikle velayet ve bununla bağlantılı meseleler üzerinde rastgele konuşanlar da onun eleştirilerinin muhatapları arasındadır. Adeti olduğu üzere isim vermeden çeşitli Şii gruplar ve başta Melametiye hareketi olmak üzere döneminin meşhur tasavvuf akımlarını hedef alan eleştirilerinde yer yer bu ümmetin mecusileri gibi ağır ifadeler kullanmaktadır Hakim Tirmizi. Bu ümmetin mecusileri diyor. O işte o sahte melamiler için ve Şii gruplar için bu ifadeyi dile getirmektedir. Evet. Şimdi bu kitabın yine 114. sayfasında şöyle bahsetmekte. Bunlar mevcudatın başlangıcına dair olan ilim, misak ilmi, ilahi takdir ilmi ve harflerin ilmidir. Bunlar hikmetin aslını oluştururlar ki buna en yüce hikmet, hikmetül ulya denir. Bu ilim evliyanın büyüklerinde mevcuttur ve velayetten hissesi olanlar bunu onlardan alırlar. Evliyanın kişisel özellikleri şunlardır. Niyet, rehberlik, haya, küçük büyük her şeyde hakkı gözetme, nefs cömertliği, ezaya tahammül, merhamet, nasihat, kalp huzuru, Allah'ın tedbirine ve halkın her türlü tavrına güzel ahlakla mukabele etme. <coughs> Bazı kişiler onun yani velinin şu vasıflara sahip olduğunu söylüyorlar. Veli Allah'ın kaftanının altında onun peçesiyle örtülü olduğundan görülemez. Otlarla beslenir ancak zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak miktarda dünya işleriyle meşgul olur. Hiç kimseyle konuşmaz. Halka nazaran kendisinin kötü olduğunu düşünür ve nefsini aşağılar diyorlar diyor bazı kişiler. Bu meseleleri kendi kuruntularına göre algılayan ahmak bir adamın sözüdür. Şimdi izah ediyor Hakim Tirmizi. O velayetin gerçek anlamda ne olduğunu bilemez. Bu ifade bu yolun kokusunu dahi bilmeyen birine aittir. O nefsiyle meşgul bulunduğu halde ahmakça ve aptalca bir iddia ile bu yolun sonuna vardığını sanır. O kendi nefsine bakarak Halktan uzaklaşma, ıssız yerlere sığınma, gizlenme, bilinmez olma ve az gıda ile yetinme gibi hususları gerçekleştirmeden velinin bunu gerçekleştiremeyeceğini sanır. Söz konusu kişi mücahede yani gayret ve sıdk yani samimiyet vasıtasıyla velayete nail olmak isteyen bir adamdır. O Allah'ın kulları arasında ihsan yoluyla velayete ulaşanların var olduğunu bilmemektedir. Ayrıca Resulullah'tan kendisine ulaşan şu hadisi kutsi'de onun bu kanaatini desteklemiş olmalıdır. Şudur hadisi kutsi. Benim katımda kendilerine en çok gıpta edilen velilerim, malları az olan, namazdan haz alan, Rabbine en güzel şekilde kulluk eden, hali insanlardan gizli olandır. Onun eceli hızlandırılır. Mirası ve cenazesinde ağlayan kadınlar az olur. İbn Hanbel'den Müsned'de geçmektedir diyor bu. Böylece kendi nefsinde uydurmuş olduğu şey bu hadisle de desteklenmiş oldu. Bu kişi aklını kullanıp Allah'ın velilerinin farklı derecelerde bulunduğunu anlamaz mı? İnsanlardan gizli kalmayı ve halini saklamayı isteyen veli henüz Allah'a ulaşamamış olmasından dolayı böyle davranmaktadır. Zira vuslat nurları nefsinin şehvetlerini yakmıştır. Burası zayıfların makamıdır. Zayıf velinin bu şekilde davranması ve dünyanın pisliklerine karşı hazırlıklı olması doğru bir davranıştır. Şayet böyle yapmazsa Kuds makamına ulaşamaz. Resulullah'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir kuvvetli mümin ve bir de zayıf mümin vardır. Kuvvetli mümin zayıf mümine nazaran Allah'a daha sevimli gelir. Ancak Allah her ikisini de sever. İşte sözünü ettiğimiz şey budur. Şayet velinin durumu onun tavsif ettiği gibi olsaydı bu durumda o velinin Sıddık yani Hazreti Ebubekir ve Faruk'tan yani Hazreti Ömer'den üstün olması gerekirdi. Velinin durumunun ve evliyanın vasfının onun nitelendirdiği gibi olmasından Allah'a sığınırız. Evliyanın önderi Resulullah'tır. Ondan sonra Sıddık, Hazreti Ebubekir ve ardından Faruk, Hazreti Ömer gelir. Bunlardan herhangi biri insanlardan gizlenmiş miydi? Bu hususta Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Rahman'ın kulları yeryüzünde mütevazi bir şekilde yürürler. Daha sonraki ayetlerde şöyle denilmektedir. Onlar, Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak insanlar ihsan et ve bizi müttakilere önder yap. Aziz ve celil olan Allah'tan kendisini müttakilere önder yapmasını isteyen kimse insanlardan gizlenir mi? Allah onları överek şöyle dememiş midir? Onlar İlliyun'daki köşklerde yaşarlar. Yine Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. İşte onlar sabrettiklerinden ötürü cennetin en yüksek makamlarla cennetteki köşklerle mükafatlandırılırlar. Yani sahip oldukları bu özellikler ve kalpleriyle Allah'ın huzurunda bulunduklarından dolayı nefsleri onları ele geçiremez.
Bu kişi nefsinin kendisine verdiği sıkıntı ve onunla olan meşguliyetinden hareketle velinin durumunu açıklamaya çalışmıştır. Velinin sürekli bu tür şeylerden kaçmak durumunda olduğunu sanır. O Allah'ın ihsan hazinelerinden kendilerine lütufta bulunduğu kullarının mevcudiyetinden bir haberdir. O nurlar gelip onların kalplerini cenneti alaya uçururlar. Sonra onları arşa varıncaya değin bir mülkten diğerine bütün melekutta dolaştırırlar. Burada nefslerinden doğan her ne varsa tümünü yakarlar. Sonra nefslerine yönelir ve buradakini de yok ederler. Ardından nefsin gizli köşelerini araştırır ve orada bulunan afetleri de ortadan kaldırırlar. Böylece nefsleri tıpkı ıssız bir çöl haline gelir. Kalpleri de Allah'ın kandiliyle aydınlanır. Bu bağlamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminin kalbini tarif ettiği bir hadislerinde şöyle demektedir. Onun kalbi saf ve parlaktır. Başka bir hadiste kendilerine hangi mümin daha üstündür diye sorulduğunda şöyle cevap vermişlerdir. Kalbi temiz olan her mümin. Kalp temizliğinden neyi kastettiği kendisine sorulduğunda ise şöyle cevap vermişlerdir. O öylesine müttaki ve saftır ki onda ne kötülük, ne haksızlık, ne kin ve ne de haset bulunur. Velinin hali iki grup insan için gizli kalmıştır. Bunlardan birincisi kalpleri cehaletten dolayı ahmaklaşmış olanlardır. Diğer grup ise sadece zahiri şekilleriyle bu yoldaymış gibi gözükenlerdir. İkinci grupta bulunanlar bu yolun ruhundan bir şeyler koklamışlardır ama bu işi anlama hususunda nefslerinin kıskançlığı onları kör etmiştir. Onların bu durumlarıyla ilgili bir örneği Allah Teala'nın kitabında bulmak mümkündür. O şöyle buyuruyor. Böylece aramızdan Allah bunlara mı iyilikte bulundu demeleri için onları birbirleriyle denedik. Allah şükredenleri iyi bilen değil midir? Aziz ve celil olan Allah yine şöyle buyurmaktadır. Sizi yerden var ederken ve siz annelerinizin karınlarında cenin halindeyken sizleri çok iyi bilen O'dur. Henüz hayattayken Resulün yoluna girmeye ya da Allah ona kendisine varacak yolu açana değin mümin nefsinin haline karşı körlük içerisinde olabilir. Ona ulaştığında onun huzurundaki mülk meclislerinde münacatta bulunur. Diğer taraftan aziz ve celil olan Allah'ın şu sözü nerede kaldı? Rabbinin katında bir delili ve onun arkasından da bir şahidi olanlar. Buradaki delilden kasıt yukarıda sözünü ettiklerimizden başka kim olabilir ki? Şahitten murat ise onun kalbine gönderdiği ve sekinenin karşıladığı hadisten başkası mıdır? Yine aynı kitabın Hatmül Evliya Veliliğin Sonu kitabının 179. sayfasında melamiler hakkında söylediği sözleri yine okuyalım Hakim Tirmizi'nin. Bir gün halkın huzurunda konuşurken bunlar hakkında bu yolun mecusileri ve buna benzer başka şeyler söylemiştim.
O melamiler, o sahte melamiler ve Şii grupları hakkında söylemiş. Bu yolun mecusileri. İnsanlar bana bu sözle neyi kastettiğimi sordular. Ben de şöyle dedim. Ben bu sözü rastgele değil, bilerek söyledim. Sebebine gelince, dünya kendini erkeklere arz etmek için süslenen fahişe kadın gibidir. O giyinip süslenir ve kendini teşhir eder. Onunla zina eden ona aldanmış ve kendisine izin verilmemiş olan bir işi yapmış olur. Bu hikmet ehli arasında yaygın olan bir misaldir. Zira bir erkek ancak Kur'an ve sünnetin almasına müsaade ettiği bir kadınla evlenebilir. Aynı şekilde insan ancak Kur'an ve sünnetin izin verdiği kadar dünyadan istifade edebilir. Bu nedenle dünya bütün zinetleriyle kendini sana arz eder ve sen de onu meftun olursun. Almana müsaade edilmeyen bir şeyi almış olursun. Zira o da fahişe bir kadın gibidir. Onların durumunu mecusilere benzetmem, mecusilerin kendilerine nikahları düşmeyen yakınlarıyla evlenmeleri sebebiyleydi. Bu zinadan çok daha kötüdür. Çünkü burada iki haram bir araya gelmektedir. Yani onlar hem zina etmektedirler hem de zinayı kız kardeşleri ve kızlarıyla işlemektedirler. Ben bu gruba mensup olanların belli bir tasavvufi akıma katılmak suretle halk katında şöhret bulan insanlar oldukları kanaatindeyim. Bunu elde etmek için boş işleri terk ederler. Zühd, vera ve ibadetin gereklerinin bir kısmını yerine getirirler ve oradan buradan bazı dini hikayeler devşirirler. Sonra da başını sonunu bilmedikleri bu şeyleri kendilerinin sahip olduğu bir ilim zannederler. Bunlar vasıtasıyla belli bir bölgede riyaset elde eder ve itibar kazanırlar. Bu riyasetlerini iyice sağlamlaştırırlar ve yeme, içme, giyim, kuşam, kadınlar, ziyafetler ve buna benzer dostlar gibi sahip oldukları nimetler giderek bollaşır. Demek ki o zaman da aynıymış, şimdi de aynı. Fakat yaptıkları işlerin zahir ve batınına dikkatle bakınca onların organlarını ibadetten uzak, dedikodu ve gevezelikle meşgul durumda buldum. Ne güzel izah etmiş Hakim Tirmizi. Devam edelim. Bunun üzerine kendi kendime şöyle dedim. Bunlar hakkın rızası için amel eden kimseler değillerdir. Sonra dönüp evliyanın makamlarına baktım ve onların kalplerinin bu tür şeylerden <clears throat> uzak olduğunu gördüm. Ve yine kendi kendime şöyle dedim. Onlar bu yolda Allah'a doğru ilerliyorlar evliyalar hakkında. Bu yolda bir veya iki adım atmışlardı ki üçüncü fırsat bulamadan gelen ihsanlardan dolayı nefslerinin duyduğu haz ve lezzet sebebiyle baş kaldırıp onları esir aldığını gördüm. Bak ne güzel izah ediyor. Bu yolda bir iki adım atmışlardır ki üçüncüye fırsat bulamadan gelen ihsanlardan dolayı nefslerinin duyduğu haz ve lezzet sebebiyle baş kaldırıp onları esir aldığını gördüm. Artık nefslerinin emri altına, hükmü altına girmişlerdir diyor. Böylece onlar mezbeleliğe atılmış ölüler gibi olmuş, birbirlerini kıskanıp halkı sömürmeye başlamışlardır.
Onların nefsleri hallerine bağlanmıştır. Evet, onların nefsleri hallerine bağlanmıştır. Kalpleri ise nefslerinin bağlı olduğu şeyle meşgul bulunmaktadır. Dış görünüşlerinin düzgün olması, midelerinin doyması, diyar diyar dolaşıp yandaş arama, yaşlı kadınların erzaklarına musallat olma ve dulları avlama gibi hususlar onların en önde gelen gayeleri arasındadır. Bunlardan biri arzularını istismar etmek ve malını yemek için zengin bir dulun peşine düşer ve sonunda onu öylece ortada bırakır. O, insanlara hoş tavırlarla yaklaşmak suretiyle onların mallarının kontrolünü eline geçirir ve bu sayede kendine rahat bir hayat, muazzam bir servet temin eder. Gerçekte bunlar dal kavukluğu din edinmişlerdir ve dünyaya karşı ölü gibi davranmalarının sebebi de aslında dünyalık elde etmektir. Şayet onlardan birine bir ay boyunca bu evde kal ve sakın dışarı çıkma diyecek olsan bunun onda nasıl bir sıkıntı ve nefret uyandırdığını görürsün. İşte bu gördüğün onun sadrında gizlenmiş olandır. Yani aslında o nefsinin hakimiyeti altında olan işe yaramaz bir adamdır. Ayrıca o oradan buradan derlediği evliyaya ait sözleri ve çeşitli hikayeleri anlatır durur. <clears throat> Bununla birlikte muhtemelen bu sözlerin bir kelimesi dahi ona fayda vermez ve durumunun bu şekilde olmasından da en ufak bir rahatsızlık hissetmez. Onda bedenen ifa edilmesi gerekenlerin hiçbiri bulunmadığı gibi hiçbir makama da ulaşamamıştır. Evet, onda bedenen ifa edilmesi gerekenlerin hiçbiri bulunmadığı gibi bedenen şeriatın emrettiği ibadetler, bir velide bulunması gereken, ifa edilmesi gerekenlerin hiçbirisi olmadığı gibi diyor, hiçbir makama da ulaşamamıştır. Zira bunun için zaten belli bir yola girmiş değildir. Zaten girmiş değildir bir yola. Tutturmuş kendisi bir yol melamiyim diye gider. Devam ediyoruz. Onlardan herhangi birini uyarmaya kalktığında senden kaçıp sağa sola sapmaya başlar. Bununla beraber onu zapt edecek olsan inat etmeye ve büyüklük taslamaya girişir. Güya çok biliyor ya, büyüklük taslamaya girişir. Halka melamet gösterisinde bulunur. Burada Hakim Tirmizi eserin başında da bir isimlerini zikretmeden görüşlerini eleştirdiği ve zaman zaman da sert ifadeler kullandığı melametilere burada ilk defa adıyla işaret ederek belirtmektedir. Evet, ne diyor? Bununla beraber onu zapt edecek olsan inat etmeye ve büyüklük taslamaya girişir, halka melamet gösterisinde bulunur. Nefsini ve halini müdafaya çalışır. Onun bu şekilde davranmasının sebebi ardına gizlenmiş olduğu perdenin yırtılmamasını sağlamaktır. Evet.
Ancak onu tahrik edip görüşlerinin yanlışlığını ispat eden deliller sunacak olsan derhal münafıklığını ortaya koyar ve içinde olanı açıkça dile getirir. Evet. Bu şekilde davranması halinin devam etmesini istemesindendir. Aslında o bu iyi işlerden hiçbirine sahip değildir. Böyle biri hakkında konuşurken nazik olmak mümkün müdür? Ben konuşmamı normal akışı içerisinde sürdürürken söz <clears throat> onlara gelince ifadem keskinleşiyor. İşte hakkın şevki <clears throat> ve sivri ucu budur. İşte hakkın şevki ve sivri ucu budur. Allah kendisine karşı hilekarlık yapanlarla emrini alaya alanları bununla dürter. Bu hususta onları mecusilere benzetmemin sebebi onların bu zaniyeyi yani dünyayı Allah'ın ihsanlarından biri olarak elde etmeleridir. Onlar dünyaya ait bir şey vasıtasıyla ya da zahir ilmi yoluyla buna sahip olmuş olsalardı o zaman daha az önem arz ederdi. Ne var ki onlar bunu Allah Teala'dan ihsan yoluyla almışlardır ve bu ihsanları dünyalıklar üzerinde hakimiyet kurmak için kullanmaktadırlar. Bunlara sahip olunca Allah'a doğru olan seyahatlerini, yani seyir ilallah, Allah'a doğru olan seyahatlerini bir kenara bırakırlar. Bunun ne rezil bir şey olduğunu anla artık. Bu yolda yaptıkları mecusilik değil de nedir? Sonra evliyanın işlerine dair bazı meselelere dalıp şöyle derler. Evliya görünmez. Kendi halinin farkında değildir. O kendisinden ve içinde bulunduğu durumdan dolayı gurura kapılmasın diye kendi halinden emin kılınmaz. O su üstünde yürür. Kısa bir zamanda uzun mesafeleri aşar ve kendi kendini gıdalandırır. Onun zayıflığından dolayı bunlar kendisine ihsan edilmiştir. Diğer taraftan arif bu tür şeylere iltifat etmez. Zira Rabbi onunla birliktedir ve ondan bu tür şeyleri istemez. Bu düşüncelerinden dolayı şöyle söyleyerek insanları aldatırlar. Şunu bilin ki ben de böyle bir gücün bulunmaması benim arif olduğuma ve bu tür şeylere iltifat etmeyenler arasında yer aldığıma delalet eder. Nasıl da kullanırlar bunu. Ahmaklar da bu ahmakça sözü onlardan alırlar. Böyle bir kimse kalpleri ve müritlerin yolunu ifsat etmek için iyi işlerden uzaklaşmış ve o müritleri için evliyanın işlerini tahrif etmiştir. İşte ben bundan dolayı şöyle söylemiştim. Onların ilmi bulanıktır. Pis kokulu bir bataklığın içinde debelenip durmaktadırlar ve beslendikleri yer de burasıdır. Evet, bu sözü tekrar edelim. İşte o <clears throat> sahte melamiler için, kendine melami adı takan o sahtekarlar için ne diyor burada Hakim Tirmizi?
Onların ilmi bulanıktır. Pis kokulu bir bataklığın içinde debelenip durmaktadırlar ve beslendikleri yer de burasıdır diyor. Bu kitaptan okumuş olduğumuz bölüm burada sonlandırmış oluyoruz. Evet, günümüzde işte şeriatın hükümlerini bilmeden, şeriata dair bilgilere sahip olmadan, dinin ahkamlarını bilmeden, din hakkında bir takım bilgiler edinmek amacıyla bu kendilerine melami adı verilen fakat hakikatte gerçek melamilikle alakası bulunmayan zümreye katılan insanlar onların aldatmasıyla karşı karşıya kalmakta. Demek ki din buymuş, işte din kolaylıkmış, maksat kalp temizliğiymiş, kalbimiz temiz diyerek şeriatın emirlerini, hükümlerini hiç yerine getirmeden Allah'a erkek için, kadın için Allahu Teala'nın emretmiş olduğu şeriatın hükümlerini, işte kulluğunu, ibadetini, namazını vesaire hiçbirini yerine getirmeden sadece kendi boş kuru iddialarıyla kalbimiz temiz diyerek işte biz artık fenafillah olduk, Allah'ta yok olduk, benim varlığım mevcudatımda gerçek var olan hak açığa çıktı gibicesine sözlerle birlikte kendilerine her şeyi meşru görüp şeriata muhalif her türlü fiili işleyip, yiyeceği yiyip, içeceği içip, her türlü hal, hareket ve davranışlarda bulunup ondan sonra işte ben yapmıyorum, benim iradem ortadan kalktı, tamamen Allah'ın iradesinin cereyan ettiği bir mahal haline geldim diyerek kendi kendini avutan ve bu şekilde bu zümreye dahi olanları da bu şekilde kandırarak dini bozmaya çalışan, dini hükümleri hiçe saymaya çalışan gruba karşı tüm burada okuyucularımızı, sohbete katılan arkadaşlarımızı ve dinleyicilerimizi uyarmayı kendimize de bir borç biliyoruz. İnşallah bu hususta uyanık olalım, sorgulayalım, soralım. Hakkı, hakikati elimizde bir terazi, bir ölçüt olsun. Elimizdeki ölçüt Kur'an olsun, sünnet olsun ki burada hangi yolun doğru, hangi yolun yanlış olduğuna dair kanaatimiz kuvvet bulsun diyoruz. Bu melamiler konusunda bu şekilde dile getirmiş olduk. Evet.